Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli arkadaşlar, Tekvir suresinden devam ediyoruz inşallah. Celaleyn'den okumaya. İze şemsu kuvvirat. Güneş tekvir edildiği zaman, lüffifet, dürüldüğü zaman, katlandığı zaman, tekvir, telfif, bir şeyin bir kumaş gibi, kağıt gibi bir şeyin katlanıp dürülmesi demek. Manası da ve zuhibe bi nuriha, zehebe bi götürmek, izale etmek, gidermek demektir. Nuru giderildiği zaman, güneşin nuru gidip dürüldüğü zaman, kıyamet alameti. Ve izen nucumu ve yıldızlar inkedarat, inkaddat ve tesakatat alel ardi. Yok olduğu zaman, parçalandığı enkaz kökünden, inkıdat, yok olma kökünden ve tesakatet alel ard ve yere döküldüğü zaman. Tabi bu biraz eski bir telakki. Çünkü yıldızları yeryüzü alamaz. Yıldızların her biri yeryüzünün milyonlarca katıdır. Biraz eski telakki. Eski kitaplarda özellikle semavi bilgiler tabii ki eksik. Yeryüzünü çok geniş telakki ediyorlar onlar. Çok geniş olarak düşünüyorlar ama öyle değil. Ve izel cibalu suyyirat ve dağlar yürütüldüğü zaman, zuhibe biha an vechil ardı, yeryüzünden yine götürüldüğü zaman, fesarat hebaen münbessen ve toz haline geldiği zaman, duman haline geldiği zaman, Amme'de Nebe suresinde serabe demişti. Serap haline geldiği zaman, yok olduğu zaman, Kari'ada atılmış yünler gibi olduğu zaman, yani o dağların demek ki gidip feyezeruha qa'an safsafa, dümdüz hale geliyor. Ve izel işaru, işar en-nukul havamilu. Nuk, nakanın cemisi, develer. El havamil de hamile develer. Bunlar çok kıymetliler. Çünkü doğum yapacak hayvan kıymetli. Uttilet, türiket, bila ra'in. Yani böyle kıymetli mallar. Yani bakıyorsunuz böyle günümüzde de böyle şeyler var ya, karantina ortamı, herkes bir kenara çekilmiş. Bakıyorsun en kıymetli araba orada da, oracıkta kalmış filan gibi. Öyle bir manzara. Turiket bila ra'in, çobansız olarak terk edildiği zaman. Ev bila halbin yahut da sütü sağılmaz halde tutulduğu zaman.
Lima dehahum minel emri, sahiplerine dehşete bıraktığı için, yani sahipleri bu yaşanan kıyamet ehvalinden ve ahvalinden dolayı dehşet içinde olduklarından dolayı. Deha, dehşet içinde olmak, korku, korkuya kapılmak manalarına gelir. Ve innem yekun malun a'cebe ileyhim minha. Onlardan, yani bu hamile develerden daha kıymetli, daha sevimli mal olmadığı halde onlar için, yani o Araplar için en kıymetli mal bu develerdir, hamile develerdir. Ama onların bile başıboş bırakıldığını gördüğün zaman. Ve izel vuhuşu, vahşi hayvanlar, huşirat, cumiat, bir yere, bir araya toplandığı zaman. Şimdi vahşi kelimesi, vahşet kelimesi yalnızlık demektir Arapçada. Biz Türkçe'de vahşi deyince böyle müfteris gibi bir mana anlıyoruz. Yalnız gezer bunlar. Toplu halde diğer hayvanlar gibi ünsiyet göstermez vahşi hayvanlar. Tek avlanır filan gibi. Evet, ba'del ba'si. Ba'th'ten sonra, yani diriltildikten sonra. Yani bu kıyamete doğru değil de kıyametten sonra artık olacağını tefsir ediyor. Niye toplanmışlar? Yani niye cem edilmişler, haşredilmişler? Liyaktassa li ba'din min ba'din. Birbirlerinden kısas yapsınlar diye. Yani haklarını, aralarında meydana gelen haklar birbirlerinden alınsın diye. Malum meşhur bir hadis vardır. Boynuzsuz koyun, boynuzlu koyundan hakkını alacak diye. Evet. Min ba'din thümme tasiru turaben. Thümme tasira, buraya atfedersek turaben. Sonra da toprak olmak üzere. Yani önce birbirleri arasında bir haksızlık olmuşsa onlar giderilecek, adalet yerini bulacak. Sonra da toprak olacaklar. Kûnû turaba'da anlatıldığı üzere. Ya leyteni küntü turaba'da anlatıldığı üzere. Ve izel biharu süccirat. Denizler kaynatıldığı zaman. Sücirat ve süccirat okunmuş. Bir tahfifi ve teşdidi. Manası ukidet. Ukidet tutuşturuldu. Vakud, tevkid, evkade, istevkade fiillerini hatırlayın. Fesarat naran ve deniz ateş olduğu zaman. Yani yanıp ateş halini aldığı zaman. Ve izen nufusu ve ruhlar, nefisler, canlar zuvvicet çiftleştirildiği zaman. Yani ikili ikili eşleştirildiği zaman. Yani bir kurinet yakınlaştırıldığı zaman bir ecsadiha cesetleriyle. Demek ki ruhlar ölünce kabzedildi, bir yere alındı. Daha sonra cesetler çürüdü. Sonra ceset bu haşir esnasında yeniden yaratılıyor ve ruhlarla o cesetler eşleşip nasıl anne karnında işte 40. gün, 80. gün veya 120. günde olan o iş bu sefer haşir aleminde, mahşerde meydana geliyor. Ve izen nüfusu zuvvicet. Siyer dersinin de başında üstadımızın ruhun 5 evresi, devresi diye bir merhalesi diye bir ders vardı, hatırlayın. Onun 5. devresi buydu. Artık bundan sonra ölüm yok. Ölüm iptal. Ve izel mev'udetu suilet. Mev'ude diri diri gömülmüş. Ve'd, ve'di benat, kızların diri diri gömülmesi. El cariyetu kız çocuğu. Tudfenu hayyeten, diri olarak gömülmüş olan. Niçin? Mef'ulün leh havfel ari vel haceti. Utanç korkusuyla, yani bir baskın olur, kızımı kaçırırlar, tecavüze uğrar, şu olur, bu olur, birisi şunu yapar, bunu yapar. Ar korkusuyla vel haceti haşyete imlâq diye geçiyor Kur'an'da. Hacet korkusuyla, yani doyuramam, aç kalır vesaire korkusuyla diri diri toprağa gömülen kız çocuğuna suilet sorulduğu zaman tebkiten likatiliha, katilini susturmak, utandırmak için, yani güç duruma düşürmek için tebkit, yani cevap veremez hale getirmek için. Yani burada ona sorulacağına niye öldürülene soruluyor? Öldürülene soruluyor ki kızım seni niye öldürdüler, hadi bakayım söyle bakayım diyorsunuz. Yani iki kişi karşınıza getirilmiş, birisi birisine suç işlemiş, tokat atmış mesela. Yavrum senin ne suçun vardı da sana tokat attı diyoruz. O da diyor ki benim hiçbir suçum yoktu. Karşı taraf iyice mahcup oluyor. Bu tarz bir sual. Bi eyyi zenbin kutilet. Hangi günahtan dolayı öldürüldü? Çünkü bir günah yok. Hangi günahtan dolayı seni öldürdüler diye sorulduğu zaman katili iyice ne olacak? Rezil, rüsvay olacak. Ve kuri'e bi kesri ta'i hikayeten lima tuhatabu bihi ve cevabuha en tekule kutiltu bila zembin. Şimdi böyle bir durumda cevabı ne olacak? Kutiltu bila zembin. Benim bir günahım yoktu diyecek. Bu kutilti diye de okunmuş. Mev'ude kız. Biyeyyi zembin kutilti diye de okunmuş. Ama o zaman surenin fasılalarına uymuyor. Ama öyle bir kıraatte varmış. Bi eyyi zembin kutilti. Kuri'e bi kesrittâi hikayeten lima tuhatabu bihi. Yani kıza hitaben. Ama kutilet hangi suçtan öldürüldüğü sorulduğu zaman diye de bizim kıraatimizde olduğu gibi öyle de okunuyor. Cevabı ise ben suçsuz yere katledildim olacak. Ve ize suhufu nuşirat, sahifeler yani amel defterleri neşredildiği zaman, açılıp ortaya döküldüğü zaman suhuful a'mali nuşirat bit tahfifi nuşirat da okunmuş ve teşdidi futihat ve busitat açılıp yayıldığı zaman. Ve ize semâ'u ve sema gökyüzü küşitat nuzi'at an emakiniha mekanından soyulup çıkarıldığı, koparıldığı zaman. Kema yunza'ul cildu anişşati koyunun üzerinden derisinin soyulup çıkarıldığı gibi semada soyulup çıkarıldığı zaman. Bu nasıl bir manzaradır? Bunu tabii ki idrak edemiyoruz.
Ama göğün bizim atmosferden dolayı biz böyle bir gök gördüğümüze dair ifadeler var. Belki atmosferin gitmesi olabilir. Çeşitli manalar olabilir. Ama bizim şu etrafımızda gördüğümüz mavi gökyüzü veya işte beyaz bulutlar vesaire, bu asıl gördüğümüz şey aslında kendi atmosferimizdir. Yoksa onun ötesi çok karanlık. O karanlığı işte geceleyin biraz temaşa ediyoruz. Bilmiyoruz artık tam olarak. Bununla ilgili bir husus söylüyorduk. Ahiret alametleri, kıyamet alametleri gibi bizim şahit olmadığımız şeylerle ilgili ayetleri ancak teşbihler, lugavi manalar, tefsirler bunlardan anlıyoruz. Yoksa tam olarak idrak edip bu şudur demek, işte tekvir-ü şems nedir, işte bu semanın keşti nedir, bunu tam olarak anlamamız, idrak etmemiz zor. Ve izel cehimu ve ateş, cehennem, su'irat tutuşturulduğu zaman, ennaru, su'irat ve su'irat da okunmuş. Manası üccicet, tutuşturulduğu zaman demekmiş. Efendim ve izel cennetu uzlifet. Cennette yaklaştırıldığı zaman <clears throat> zülfa, hatırlayın, yaklaşmak, zülfa, liyukarribuna ilallahi zülfa, değil mi? Müzdelife de buradan gelir. Üzlifet yaklaştırıldığı zaman, kurribet li ehliha, sahiplerine yani cennet ehline yaklaştırıldığı zaman, liyedhuluha, ona girsinler diye. Ve cevabu iza evvele sureti, surenin en başındaki ize şemsu diye başlayan o izanın cevabı ve ma utife aleyha ve bütün bunların ona atfedilen bütün izaların cevabı nedir? Bir müteakip ayettir. Alimet nefsün ma ahlarat. Kişi ne yapar? Kendisine hazırladığı şeyleri ne yapar? Görür. Küllü nefsin. Buradaki nefs her nefistir. Vakte hâzihil mezkûrâti ve huve yevmul kıyâme ma ahdarat min hayrin ve şerrin. Hazır ettiği, getirdiği, ahdara getirdiği bütün hayır ve şerleri o gün anlar, bilir, görür, idrak eder. Kendi haline kendisi basiret olur, hani şahit olur. Fela uksimu bil khunnes. La zaide, yani la uksimu daki la zaidedir. Yani uksimu manasındadır. Yemin ederim. Hunnes bu gezegenler olduğu söyleniyor. Gizlenen hanis, bir görünen bir görünmeyen o yıldızlara andolsun. El cevaril künnes. İkisi beraber. Hiyen nucumul hamse. Bunlar 5 yıldızdır. Bunlara yıldız diyor ama aslında günümüzde gezegen diyoruz. Geçen hangi sınıfta anlatmıştık? Gezen yıldızlar, sabit yıldızlar diye bir telakki vardı eskiden. İnsanlar eskiden tabii böyle güneş sistemi nedir, yıldızlar nedir, onları çok idrak edemiyorlardı. Gökyüzünde gördüklerine Bazılarını hep aynı yerde görüyorlar. İşte onları birleştirip takım yıldızları, burçlar işte adlandırmışlar. Ama bazılarının ay gibi daha fazla hareketi var. Yani hep aynı sabit bir yerde durmuyor. Onlar hareket ediyor. Onlar aslında güneş sistemindeki gezegenler. Onlar yıldız değil. Onlar aynı ay gibi güneşten aldığı ışığı yansıtıyor. Onlar gezegen. İşte gezen yıldız, yani en-nucumus sabite, en-nucumus seyyare. Gezegen lafı da oradan gelmiş yani. Aslında gezegen dediğimiz şey biraz daha farklı bir mahiyette. Onlar kendisi içinde bir şey yakan bir şey değil. Onlar taştan veya değişik gaz bulutlarından vesaireden oluşan şeyler oluyor. Neyse. Zuhal yani Satürn, Müşteri yani Jüpiter, Merih, Mirrih yani Merih ya da Mars ve Zühre, Venüs, efendim Utarit, Merkür. Bu beş gezegendir diyor. El-Hunnes, El-Cevaril Künnes. Bunlar ne yapar? Tahnüsü, gizlenir. Bir dammin nuni. Hannuse yahnüsü mü? Veya hanese yahnüsü gibi. Biz bunu hatırlayın. Vesvasil hannas'ta görmüştük. O da şeytan ne yapıyordu? Vesveseyi veriyor, sonra kaçıyor, saklanıyor veya kendisini kul uzaklaştırdığı zaman uzaklaşıyor ama sonra tekrar geliyor. Bunlar da bir görünüyor, bir kayboluyor. Ey terci'u fi mecraha ve ra'eha. Mecrasında yani o kendi yörüngesinde ve onun arkasında dönüp geliyor. Gidiyor, geliyor. Bunların dünyanın hareketinden dolayı bazen ters gittikleri de olur. Yani ters gidiyormuş gibi göründükleri de olur. Beynema neran necme fi ahiril burci iz kerra raci'an ila evvelihi. Bunları biz burcunun sonunda görürüz. Bazen döner ve kendi şeyine girer. Bu ve tedhulu fi kinasiha. Bu el cevar akıp giden, el künnes da bu geri hareketi yapan manasında. Ey tagibu fil mevadi'illeti tagibu fiha. Bazen görünmez oluyor, bazen ortaya çıkıyor, bazen geri gidiyor. Bu hunnes, cevar ve künnesin bu üç manası olduğunu söylüyor arkadaşlar. Velleyli izâ as'ase akbele bi zalamihi ev edbera. Geceye geldiği zaman veya gittiği zaman manası veriyorlar. Yani karanlığıyla geldiği veya gittiği zaman geceye andolsun. Ve subhi sabaha andolsun izâ teneffese nefes aldığı zaman imtedde hatta yasira neharan beyinen. Burada da apaçık bir gündüz oluncaya kadar uzadığında, yani imtedde akşama kadar uzanması, yani sabahleyin hafif bir karanlık, loş aydınlık gibi başlıyor, sonra uzanıyor demişler. Teneffeseye böyle mana vermişler. Ama günümüzde bitkiler alemiyle ilgili şöyle bir mana veriyorlar. Sabah olunca fotosentez başlıyor ve oksijen oluşturmaya başlıyor güneşin doğduğu yerlerdeki bitkiler. Teneffüs budur. Yani sabahın teneffüsü budur diye böyle bir izah da getirmişler.
İlmi tefsirlerde. İnnehu lekavlu rasulin kerim. Bu ikinci yemin grubuna beraber diyor ki elbette o çok değerli bir elçinin sözüdür. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu lekavlu rasulin kerim. O Kur'ân kıymetli bir elçinin sözüdür. Burada dikkatimizi çeken bir şey Kur'an'ın elçinin sözü olarak izafe edilmesi. Lekavlu Resulün Kerim alallahi Teala ve huve Cibril. Yani Allah'ın sözünü nakleden bir elçinin sözüdür. Normalde bir dünyevi bir elçi olarak düşünelim. O da konuştuğu zaman elçi şöyle dedi, elçinin sözü deriz ama kim adına konuşur? Sahibi, yani kendini gönderen mürsil adına konuşur. Burada ve huve Cibril udife ileyhi linuzulihi bihi. Onunla beraber indiği için ona izafe edilmiştir. Burada insanlara son aktarıcı da peygamberdir. O manada peygamberin sözü dense, Cebrail getirdiği için Cebrail sözü dense bu Allah'ın kelamı olduğu gerçeğini değiştirmez. Çünkü Kur'an'ın Allah kelamı olduğu Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde söyleniyor. Kelam Allah ifadesi, tenzilü min Rabbil alemin ve benzeri ifadeler. Burada sadece aktarıcıya izafet. İzafetin zaten çeşit çeşit manaları vardır. Fi manası, min manası, lam manası. Burada sadece aktarıcı, nakledici olmak cihetiyle. Aynı kutsi hadis gibi düşünün. Kelamın manası Allah'a ait, lafzı peygambere ait. Orada da peygamberin hadisi diyoruz ama manası fîmâ yervi an rabbihi diyoruz. Zî kuvvetin, o Cebrail'in sıfatları, yani ey şedidil kuva, zî kuvvetin, kuvvet sahibi, inde zil arşi, arşın sahibinin yanında, yani Allah'ın katında bir mekaneti olan, bir kıymeti olan, mekinin zi mekanetin müteallakin bihi indallah. Allah'ın yanında bir mekaneti, bir konumu var. Muta'in, itaat edilir. Yani melekler kendisine itaat eder. Semme orada. Semme huna gibi manası var. Tuti'uhu el melâiketu fis semavat. Göklerde melekler o Cebrail'e itaat ederler. Allah'ın başta gelen bir meleği. Emin ve emindir alel vahiy. Vahiy getirme hususunda da emin olan, onun içine hiçbir şeyi karıştırmayan veya karıştırmaya kalkacaklara asla müsaade etmeyen. Ve mâ sahibukum. Burada sahip arkadaş manasında. Arkadaşınız mecnun değildir. Ve mâ sahibukum bi mecnun. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sahibe beraber olmak manasında. Sahibetün eş mana, hayat arkadaşı manasında. Sahip arkadaş manasında. Peygamber Efendimiz'den sahip diye bahsediliyor onlar için. Çünkü 40 yıl nübüvvetten önce aynı toplumda yaşadı Peygamber Efendimiz. Evet. Utife ala innehu ila ahiril muksemi aleyhi.
Bi mecnunin kema zaamtum. Deli değildir. Yani sizin iddia ettiğiniz gibi deli değildir. Bu ve ma sahibukum bi mecnun kendisine yemin edilen, yani yeminin cevabının ne kadar, onun sonuna kadar atfedilmiş oldu. Yani innehu lekavlu resulin kerim diye başlayan Kur'an'ın cinden şuradan buradan değil, Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Allah'tan geldiğine yemin edildikten başka o yeminin sonuna atfedildi ve arkadaşınız da mecnun değildir. Ve lekad ra'ahu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onu, yani Cibril'i, ra'a Muhammed'in Cibril'e gördü. Nerede? Bil ufuki ufukil mübin, apaçık ufukta. Nasıl gördü? Ala suretihilleti hulika aleyha. Yaratıldığı suret üzere gördü. Gerçek sureti. Çünkü melekler temessül edebiliyorlar. Fetemessele leha beşeran seviyya. Hatırlayın, Meryem aleyhisselamın yanına geldiğinde Cibril bir düzgün bir insan suretinde görünmüştü. Birçok zaman işte Cibril hadisinde bir yolcu gibi gözükmüştü. Bazen Temimi Dari şeklinde görünürdü. İnsan suretine girebiliyorlar. Ama Resulü Ekrem onu gerçek suretinde görmüştü. Bil ufukul mübin el beyyini ve huvel a'la binahiyetil meşriki. Şark tarafında en yüksek yerde apaçık bir şekilde görmüştü. Ve mâ huve alel gaybi bidanin. Ve mâ huve, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem değildir. Alel gaybi, gayb hususunda. Yani mâ gâbe minel vahyi ve haberis semâi. Sema haberi ve vahiyden size gayip olan şeyler hususunda değildir. Bidanin ey bi müttehemin. İtham edilecek değildir. Suçlandırılacak, suçlanacak, suçlu ilan edilecek bir halde değildir. Ve fî bu za ile okunursa müttehem. Ve fî kırâetin bid-dâdi, bizde olduğu gibi datla da okunmuştur. O zaman ey bi behilin, cimri değildir. Yani kendisine gelen vahiyi mutlaka tebliğ sıfatıyla, peygamberlerin beş sıfatından biri tebliğdi. Tebliğ sıfatıyla onu ne yapar? Aktarır. Behil değildir ki feyentakisa şeyen minhu, ondan bir şey eksiltsin. Dur bunu kendime saklayayım, bunu onlara aktarmayayım demez. O yüzden gelen vahiy söyler. O vahiy söyleyince de siz bazısına kızarsınız, değiştir bunu dersiniz, getirme dersiniz vesaire. Halbuki o kendine gelen vahiy mutlaka aktarmak durumundadır. Za ile okunursa da itham edilecek değildir. Ve mâ huve bi kavli şeytanir racim. O Kur'an racim olan kovulmuş şeytanın sözü de değildir. Ve mâ huve ey el Kur'an bi kavli şeytanin müsterikis sem' kulak hırsızlığı yapan, racimin mercumin, taşlanmış ve kulak hırsızlığı, yani levh-i mahfuz ve o yoldaki aktarımlardan bilgi çalmaya çalışan şeytanların sözü değildir. Ona öyle bir katışık yoktur. Fe eyne tezhebûn? Nereye gitmektesiniz?
Eyyi tarikin teslukûne fî inkârikum el Kur'âne ve i'râdikum anhu. Kur'an'ı inkar etmeniz ve ondan yüz çevirmeniz şeklinde tuttuğunuz bu yolda nereye gidiyorsunuz? Ya bu gidiş nereye? Bu yolun soru ne? Quo vadis diye bir Latince söz varmış. Nereye gidiyorsunuz? Kur'an-ı Kerim'in aynı ifadeyi kullandığını görüyoruz. İn huve illa zikrun lil alemin. O başka bir şey değil. Buradaki in ma nafiye, ma manasında. O başka bir şey değil ancak alemlere bir öğüttür. İzatün, vaazdır, öğüttür. Alemler derken kastının müfessirimiz insanlar ve cinler olduğunu söylüyor. Limen şâ'e minkum en yestakîme, istikamete girmek isteyenler için. Limen şâ'e minkum bedelun minel alemin. Şimdi alemleredir ama bütün alemler ondan istifade edebiliyor mu? İstifade edenler bakımından harfi cerrin tekrarıyla, bir iadetil cerri, harfi cerrin tekrarıyla. Çünkü bedelde harfi cerrin tekrarı şart değildir ama burada tekrarlanmış. Harfi cerrin tekrarıyla alemlerden bedeldir. Dileyenler için sizden. Neyi? En yestakime bittiba'il hakkı. Hakka ittiba edip de doğru yola gelmek, istikamette olmak isteyenler için. Ve mâ teşâûne, fakat siz dileyemezsiniz el istikamete alel hakkı, hak üzere istikamette olmayı. İlla ey yeşâ Allahu Rabbül alemin. Alemlerin Rabbi dilemedikçe. El halaika istikametekum aleyhi. Buradaki alemler mahlukat demektir. Allah sizin istikamette olmanızı dilemedikçe sizler istikamete gelemezsiniz. Bu da kaderi vurgulayan, Allah'ın iradesini vurgulayan ayetlerden. Bu da sebebi nüzüllerde söylenir. İşte biz madem dileyen diyor, biz dilemiyoruz gibi küstahlıklar yaptıkları zaman nazil olmuş bir ayettir. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, tekviri de okumuş olduk. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.